Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Guangzhou'dayız. Sizin için Guangzhou'ya geldim. Şaka şaka. Zaten gelecektim. Gelirken bir de video çekeyim dedim. E, bugünkü videomuzun konusu Guangzhou'daki büyük replika marketler olacak. Yani e, gerek çanta, saat, takı, kemer, ayakkabı, elbise, valiz, aklınıza gelebilecek herhangi bir markanın çakması, replikasını burada sizlere göstereceğim. Ve ne kadar büyük bir endüstri, ne kadar büyük bir alan olduğunu size göstermiş olacağım. Burada bayağı yabancı var. Çünkü buraya gelen yabancılar hepsi aldığı ürünü kendi ülkesine gerek kaçak gerek resmi ülkenin politikasına göre bir şekilde gönderiyorlar ve orada satış yapıyorlar. Mesela şu gördüğünüz sitenin alt tarafı full çantacı. Oraya da gideceğiz, saatçilere de gideceğiz, çantacılara, takıcılara, hepsine gideceğiz. Burada şöyle bir durum daha var. Ee, tek bir standart, tek bir kalite yok arkadaşlar. Gerçekten yani orijinaliyle birebir e, yakın derecede kalitede ürünler var. Yani yok yok kısacası. Bugün hepsine bakacağız. Fiyatlarını alacağız. Bu da onlardan bir tanesi. <laughs> Neyse arkadaşlar, hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi girdik. Ee, gördüğünüz üzere her yer çanta. Yani adamlar açık açık yazmışlar direkt. Hermes, Chanel, Gucci. Hiç önemi yok adamlar için. Hiç korku sıfır. Yani bir de ne yapsın ki? Yani devlet ne yapabilir ki bu kadar şeyin içerisinde? Hiçbir şey yapamaz. Açık açık söyleyeyim yani. Hangisiyle uğraşacak çünkü. Yani şöyle göstereceğim arkadaşlar. Şunların ortalama bir fiyatını direkt size vereyim. Şu küçükler iki yüz iki yüz elliden başlıyor. Yani bu verdiğim fiyatlar çok da şey e, değil aslında. Gerçek fiyat değil. Başere yapınca daha da ucuza da veriyorlar. Şunlar dört yüz beş yüz çekiyor. Şunlara yedi yüz sekiz yüz çekiyor. Bu arada dolar burada bire yedi nokta iki idi en son. Tam hatırlamıyorum. Mesela şu yedi yüz dediğimiz yüz dolarlık bir ürün. Mesela şu üç yüz elli dediklerimiz elli dolar gibi düşünün. Şunlar da işte biraz daha düşük.
老板，我身上的这种多少钱？这种没有吗？一样啊。没有，不是说一定要这样子吗？对啊。Arkadaşlar üzerimdekinin aynısını mesela benzerini diyelim veya burada var. yüz yuan diyor. 我可以看一下吗？这个大一点。Hmm. Şöyle göstereyim. Yani bayağı aynı şekilde iki tane önde var. Arkada bir tane var. Ortası boş. Yani yüz yuan ben buna vermem. İnternette daha ucuzu var. Emin ol. Yani bu kalite bence iyi değil o kadar da. Benimki daha iyi gibi. Şişim. Arkadaşlar bak şurada çok güzel valizler var. Marka olanlar.
Yes.
Şöyle göstereyim. Ee, mesela bir tanesinin fiyatını sor- soralım. Ee, 这个多少钱？
不到两百。
两百。
嗯。
iki yüz R M B arkadaşlar. Hiçbir şey. Arkadaşlar gerçekten hani e, dükkanları da çok güzel dizayn etmişler tasarım olarak falan. Çok güzel yani. Burası sadece Dior satıyor sanırım. Başka hiçbir marka görmedim de. Şurada da mücevherler var. Çok güzel değil mi ya? Acaba fiyatı nedir? Bu konuda hiçbir fikrim yok. Hiç ilgilenmedim. Baksanıza şuna. Çok kaliteli ya. Adamlar uğraşmış resmen. Harbiden. Orijinalini satın almışlar. Gelip kendileri incelemişler. Yani taşları olsun, zincirler olsun falan çok güzel yani. Çok güzel. Şu saatleri çok iyi biliyorum. Yani <laughs> bir zaman bayağı ondan satmıştım. Şöyle yüzükler de var arkadaşlar. 谢谢你. Sanki izin alıp da çekmişim gibi bir de teşekkür etmem. <laughs> O da iyi. Mehmet Ağa. Mehmet Ağa. Aa, çok tatlı. <laughs> Çok tatlı ha. Oo.
Her yerde, her yerde, her yerde, her yerdeler. Baksanıza abi. Koskocaman bir pasaj düşünün. İçerisi de hepsi çakma, replika. Bak arkadaşlar görüyorsunuz. O Ruslar bayağı burada. Hepsi geliyorlar burada çakma alıyorlar. Kendi memleketlerine gidiyorlar. Orijinalmiş gibi. Orijinalmiş gibi. Ayakkabıcısından tut. Kemer, kemercisinden tut. Kemerden tut. Yine ayakkabıcısından tut. Ayakkabıcı. Baksana abi. Şey yani bir de bayağı kaliteli yapıyorlar baksana. Şöyle çok fantezi değişik ürünler var. Yani öyle işte. Of, kahve nasıl koktu ya. Canım kahve çekti. Çok güzel kahve koktu. Ha, damlatıyor. Buz galiba. Bir de buradan damlıyor damlıyor kahve oluyor. Mesela normal böyle Chanel bilmem ne yazıyorlar. Fakat e, siparişini girdiğin zaman gerçek Chanel yazanı veriyorlar. Burası çok e, ulu orta olduğu için bu şekilde direkt yazmıyorlar markaları. O yüzden e, şöyle yazıyorlar. Farklı alfabe sıralamasıyla. Şöyle sırasını da göstereyim. Şöyle mesela içinde bir tane küçük şeyi hediye edilmiş bunda mesela. Şöyle büyük, bayağı bir geniş, kullanışlı gibi. Arkadaşlar bakın yabancılar, hepsi yabancı, hepsi yabancı. Sanki hiç yabancı görmemiş gibi. Yani buraya yabancılar aşırı geliyor, onu demek istiyorum. Ee, mesela Covid'den önce burası daha fazla yabancı vardı. Covid'den sonra bayağı bir iş düştü falan. Ne bileyim yani burada mesela açılan çoğu dükkan veya dükkan sahibi yeni, genç. Eskiden yaşlılar vardı. Mesela onlar bıraktı artık bu işi. Yorulmuşlar zaten. Evet Mehmet, çok güzel sıkıyorsun. Desteksiz atıyorsun. Bakalım yorumlarda millet ne diyecek. Tabii abi, tabii tabii. Tabii. Kesinlikle senin dediğin gibidir. Desteksiz sıkıyorsun zaten hani. Anca buraya gelen bilir. Neyse, çok önemli yok. Aha, ayakkabısı düştü.
Hi. <laughs> 你去工作？啊，D J I。 <laughs> Hiç görmemiş gibi dönebiliyormuş mu diyor. Tabii ki de dönebiliyor kardeşim, bu D J I. Copy, copy. Arkadaşlar bak, bu adamlar hep geliyor bize, bak mesela şu kadın gibi veya diğer adamlar gibi. Arkamda durmuş kaçıyor kaçıyor abi bu. Copy copy diyor. Bunlar götürüyor sizi yukarılara, bak bu hanımefendi. Copy diyorlar. Hani anla diyorlar. Yukarı götürüyorlar gizli odalara, gizli evlere. İçeride daha fazla e, copy ürünler var. Daha üst kalite. Hani niye daha üst kalite? Niye daha gizli? Çünkü bunları e, polis baskını olduğu zaman daha fazla zarara uğruyorlar. O yüzden hani böyle bir risk almak istemiyorlar. Onları gizli odalarda tutuyorlar. Daha pahalıya. Yani beş yüz dolar, üç yüz dolar, bin dolar, iki bin dolarlık ürünler var. Yani daha e, kaliteli ürünler için bu tarz adamlar dışarıdan müşteri topluyor. Mesela diğer türlü e, burada mesela girişten sonra direkt şey yapabiliyorsun. E, gezebiliyorsun. Ama diğer türde şey e, sizi götürüyorlar, onlar gezdiriyorlar. Böyle bir girişi var. Girişinden sonra e, üst katları var, alt katları var. E, zaten şöyle göstereyim. Şuralar hepsi mağazalar. Aynı şekilde sağ tarafında da e, dışarısı da şu şekilde arkadaşlar. Direkt e, otoban. Üst tarafta otoban var. E, alt tarafta da şey var. Şehir içi ulaşım. Yani gerçekten adamlar düşünerek tasarlamış her şeyi. Güzel yani burası. Gerçekten gelmeye ve bir alışveriş yapmaya değer bir yer. Boşuna bu kadar yabancı gelmiyor. Gerçekten çok yabancı var ki en fazla zaten ticareti de oradan yapıyorlar. Yani yurt içine çok satmıyorlar. Genelde hep yurt dışına satıyorlar. Asıl gelir oradan. Arkadaşlar şöyle bir valiz gördüm. Adam iki bin dört yüz diyor. Şaka gibi. Ama gerçekten de çok cool bir şeye benziyor. Oh, 还可以这样子开啊，还可以这样子开。
你拍这个，你不要拍我。
没有，我拍这个。
喂喂，小心！
Arkadaşlar otomatik gidiyor. 你再开一下。 <laughs> 这可以续航多久啊？
十三公里，
十三公里，这么厉害！最快时速呢？
二十五，
二十五，哇，那也很快哦。
二十左右了，差不多。
哇，这还有个坐垫是吧？哇，这想的真的很好周到啊！这是锂电池吧？这么厉害！Sadece elinle değil, telefonunla da kontrol edebiliyorsun. 应该还有个跟踪功能吧？跟踪功能没有吗？没有，没没事。Çarptı ama hiç acımadı. Yani gerçekten çok güzel bir şey. Arkadaşlar bir tane karamel, karamel miel neyse arkadaşlar. Şundan karamel macchiato otuz iki R M B. Ondan sipariş verdim. Bu şekilde ödemesini yaptım WeChat'ten. Şöyle bir şeyler verdiler. Ee, hazır olduğunda çalıyor. Geliyorsunuz, alıyorsunuz. Şimdi hazır tabi. Ben kamerayı açana kadar onlar hazırladı. Şişeni. <laughs> Nasıl? Şöyle oturalım. Birazcık kahve içelim. Kahvemiz de güzel gözüküyor. Güzel gözüküyor, evet. Şimdi karamel macchiato'muzu içiyoruz. Ee, birazcık özetlemek gerekirse bence ürünler gerçekten kaliteli. Ee, fiyatlar da yurt dışına göre uygun. Ama alır mısın dersen ben almam. Yani çünkü benim için üzerinde o markası, logosu önemli değil. Önemli olan gerçekten de hakikaten de kalitesi ki öyle ürünler burada var. Yani bir Adidas, bir Nike'ın üzerindeki o kalitenin aynısını burada mesela Adidas'a yüz dolar vereceksen burada kırk dolar, elli dolar alabiliyorsun. Ki bu da cazibeli, işte cazibeli olan, insanları çeken, çekiciliği burada aslında. O yüzden insanlar buraya geliyor. Ben de o yüzden buraya geldim. Ee, güzel yani genel anlamda gerçekten de. Bir de şöyle bir şey daha var zaten. Mesela Adidas, Nike, e, bu ürünlerin dünyadaki yaptığı satışın yüzde yetmişini Asya pazarına yapıyor ki bu da Çin'de üretiliyor. Hem Çin'de üretiliyor hem Çin'e satılıyor. En çok parayı da burada kazanıyorlar. E bu zamanda ne oluyor? Çinler hani ürettiği için e, bu kendi fabrikalarında Adidas, Nike için tecrübeleniyorlar. E, kaliteyi yakalıyorlar. Yani şu an Çin'in bu dünyada bu seviyeye gelmesinin tek sebebi e, Tesla için araba üretmeleri, iPhone için telefon üretmeleri, Nike Adidas için bu tarz ayakkabı, giyim üretmeleri. O yüzden bugün buraya geldiler. Ee, gerçekten de şu an başardılar. Kendi markalarıyla dünyaya açılıyorlar. Gerek arabaları, gerek telefon, gerek giyim. Giyimde belki biraz daha gerideler çünkü markalaşma dediğimiz şeyde hala çok iyi yapamadıklarını düşünüyorum. Diğer konularda iyiler ama. Arkadaşlar şimdi bu kadın...
呃，不要拍，Hello，this no，
等等，让我拍，你放心，你放心，我不是在中国的网站。
不可以拍，不是，他等下不让你进去的，这里不能拍的。
OK，那我拍到那里我就关了。
哦，不要拍，不要拍。
好，好。Şimdi e, gizli yerlere gideceğiz. Ama karı, karı biraz sıkıntı çıkardı. Orada şimdi bir tane çanta beğeneceğim arkadaşlar. E, görürsünüz işte.
OK 了，OK 了，不能拍，那就不要去了。
Aç o zaman. Evet arkadaşlar, bu gizli yere girdikten sonra izin verdi.
明明跟他 是单眼做的，不是按银座吗？哎，不是按按银座吗？
Ee, içeride bir sürü yabancılar var, Çinliler var.
明明的，肯定是。
Mesela buradaki fark şu şekilde.
你有瓶了？
Ee, ürünler hepsi şey e, logolu halde ve en üst kalite.
有啊，我 拿房带给你。
Mesela bak, mesela şuna ellediğin zaman gerçekten hissiyatı alabiliyorsun. Gerçekten de mesela bak bu mıknatısından tut içine. Gerçekten çok kaliteli. Yani burada en ucuzları yüz dolardan başlıyor. Yani şöyle söyleyeyim, gerçekten de çok kaliteli. Adamlar resmen şey yapmışlar. Düzmüşler böyle. Yani pazar malı gibi, o kadar ki sıkışık bir yer. Bak mesela şurada kamera var. Ee, polisler e, mesela demin şeyden geçerken binaya girmeden şey vardı. Ee, her katta kamera koymuşlar. Hani polis geldiği zaman direkt şey yapıyorlar. Buraları çekiyorlar, kapatıyorlar, müşterileri boşaltıyorlar. Biz de tahliye ediyorlar. Ee, şurada bir tane kilitli kapı var. Kapının hemen dışında bekçiler var. O şekilde satış yapıyorlar. Şöyle göstereyim. Yabancılar hep böyle geliyorlar, çekiyorlar.
So you didn't even put your phone on on on, on ring. You put it in silence, yeah?
Erkek, kadın hepsi var.
When you know your auntie will call you in the middle of the night.
Evet.
助理的唱歌啦。
No. Ha.
Evet arkadaşlar, şimdi de saatçiler pazarına girdik. Arkadaşlar burada da çekim yapması yasak. Çünkü çok fazla replika ürün var. E, istemiyorlar bunların yurt dışında sosyal mecralarda görünmesini. Diğer ülkelerden dolayı sıkıntılar geliyormuş. Ama ben şöyle basit bir şekilde şöyle bir çekeyim. Görün arkadaşlar ortamı. Şöyle e, otuz dolar, yirmi dolar, elli dolar o fiyatlarda, aralıklarda. Her türlü model var. Ya şu dışarıdakiler biraz daha ucuz. İçeridekiler biraz daha pahalı oluyor. Bir de bunların e, gizli odaları var. Oralarda da daha ucuz. Evet arkadaşlar, bu da bir diğer taraf. Demin gösterdiğim gibi içerisi aynı şekilde full saat dolu. Şöyle basit bir şekilde, İnşallah bu sefer bir şey demezler. Biraz hızlı giriyorum. Gördüğünüz gibi hepsi yabancılar. Direkt böyle o ulu ortada adamlar Rolex satıyor. Gucci satıyor. Patek Philippe satıyor. Yani cıvıl cıvıl ortamlar. Bayağı yabancı var. İşler açılmış gibi. Bayağı güzel şey var. Yeni modeller var. Şöyle hızlı hızlı geçelim. Polis yakalamadan. Bir saniye dayı, excuse me. Arkadaşlar bir şey isteyen olursa haberim olsun, altta yazsın. Ya ama büyük yüklü olacak ha. Öyle iki üç tane olmaz. Evet, çıktık. Kazasız belasız çıktık. Şurada da valizler var sanırım. Şuradan bir devam edelim. Şunu her yerde görüyorum galiba, şu aralar moda sanırım. Trend bu. İki renkli. Çok şık gözlükler var.
Abi bakar mısın ya? Şu sadece yirmi dolar. Çok güzel değil mi? Çok güzel değil mi? yirmi dolar. Çok güzel. Sen de güzelsin abi. Ya bunun gibi bir sürü renk seçenekleri var. Şöyle göstereyim. Ya bunlar gerçekten yani yirmi dolar için bence çok iyi. Ki hani burada bile biz yirmi dolara bu kalitede almıyoruz. Ya burası birazcık şey gibi düşünün. Toptan markalı ürünlerin olduğu yerler. O yüzden yani bu fiyatları verebiliyorlar. Bir de rekabet neden adamlar bu fiyata veriyorlar.
扫房吗？你好，找一货吗？
Burası çok büyük bir e, uluslararası, zaten yazmışlar Expo Fashion Market diye. E, elbise, ayakkabı hepsi replika. Mesela demin e, saatçilere girmiştik. E, şu anda şeye geldik. Elbise. Burada elbise, külot, çorap, ayakkabı, bu tarz içlik eşyalar var. Görüyorsunuz ana baba günü. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, yolun ortasına da sermişler. Fiyatları e, on beş yirmi dolar arası. Ama kalitesi Nike, Adidas e, mağazasından aldığınız ürünün kalitesi neyse o belki de daha iyi. Çünkü adamlar hani sonuçta marka olmadığı için kendisini e, kaliteyle ve cazibeli bir fiyatla e, öne çıkartıp satış yapmak zorunda. Sonuçta Nike yani birazcık e, ham maddeden çalsa da, kaliteden çalsa da o markasını orijinal bir e, dükkanında her türlü satar. Ama bunların öyle bir şansı yok. O yüzden kendileri için e, bu bulunmaz bir nimet. Üstelik çok fazla yabancı var burada. Hepsi mesela buradan geliyorlar, şey yapıyorlar. Kendi ülkeleri için sipariş veriyorlar. Yani yüklü alıyorlar bir de. No video.
Arkadaşlar burada da e, şapkaları görüyoruz. Bak burada mesela şey etiketleri var. Hep elbise etiketleri var. Şu şekilde. Baya güzel. Mesela pilot ceketleri için armalar veya marka armaları. Baya bir seçenek var. Mesela ayakkabılar, sahte parfümler, sahte markalı çoraplar. Yani aslında Türkiye'de de var bundan tabii, Tahtakale'de olsun, çarşıda, pazarda, kapalı çarşıda da. Burada biraz daha hani kalite olarak biraz daha iyi diyelim. Mesela ni hao. Mesela şöyle iç çamaşırları var marka olarak. 我经常在这儿买，我都有你微信。
不能这样子。
Okey okey. Şunlar çok güzel. Ben buradan birkaç sefer alışveriş yapmıştım. Basketbol severler için şöyle tarz uzun çoraplar. Burada parfümcüler de var. Nasıl buram buram parfüm kokuyor ya. Aşırı kokuyor. Ya işte her şey var ya. Bak kemer bile var mesela. Kadın kemerci. Bin bir türlü model. Kemer var. Şapka. Cap. Bayağı bir seçenek var. Mesela çok güzel cinsler var. Şöyle göstereyim. Ya burası kısaca fiyatına göre çok kaliteli ürünler var. Fiyatına göre. E tabii biraz pahalı, daha kaliteli bir şey istiyorum dersen daha kaliteli şeyler de var tabii. Fiyatına göre kalitesi işte. Bir de şöyle bir durum var. Buraya Kanton Fuarı için gelen yabancılar e, mutlaka buraya uğruyorlar. Siz de Guangzhou'ya gelirseniz mutlaka buraya uğrayın arkadaşlar. Çünkü gerçekten de e, uğramaya değer. Yani çok fazla seçenek, çok fazla e, hediyelik eşya alışveriş yapabileceğiniz yerler. Çok güzel bir yer. Bu arada bu Porsche güzel modifiye yapmış. Genç bir abimiz sürüyor. Çin'de de bir tane yaşlı dayı var.
Şu trafiğe bakın arkadaşlar. Birazdan biz de gireceğiz aynısını. Baksana adam direkt dükkanın ismini Rusça koymuş. İçerisi hepsi Ruslar. Yani baya bir ee, uluslararası mağaza diyelim. Her ülkeden vatandaş var. International Market gerçek anlamıyla bu olması gerek. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Böyle bir kapanış olsun. Yani gösterecek çok fazla şey olduğu için hepsini tek tek anlatmam da mümkün olmadığı için direkt böyle kısa geçelim, öz ve net geçelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazlası için lütfen takipte kalın.